Silivri'ye yakışır bir eser olacak. Vatandaşımızın huzur içinde ibadet edebileceği ferah ve kullanışlı bir camimiz burada yeniden ayağa kaldırıyoruz. Yani hem mahallemizin ihtiyacını karşılayan hem de uzun yıllar hizmet edebilecek fonksiyonel bir yapı ortaya koyuyoruz. Selçuklu mimarisinin zarafetini taşıyan ama aynı zamanda günümüzün tüm mühendislik ve güvenlik standartlarına uygun modern ve depreme dayanıklı bir camimizi Gazitepe'mize, Silivri'mize kazandırıyoruz. Böylece ecdadımızın mirasını geleceğe taşırken çocuklarımıza da güvenle emanet edebileceğimiz kalıcı ve nitelikli bir eser bırakmış olacağız. Çünkü bizim anlayışımızda belediyecilik bir annenin, bir babanın, bir çocuğun başını yastığa koyduğunda Allah'ım bugün de evlatlarımı koru diye ettiği duaya omuz vermektir. Bugün burada inşa edeceğimiz camiyi işte bu anlayışın bir parçası olarak görüyorum.